Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 4.41. İlk sahte diplomayı kim çıkarttı biliyorum da acaba son sahte diplomayı kim çıkarttı diye düşünmekten uyuyamıyorum. Ama konumuz bu değil. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Dünya üzerinde kendi ekonomisini batıran liderler genellikle ne söylediler ve ne yaptılar da ekonomilerini batırdılar? Söyler misin bana lütfen?
Hadi birkaç öne çıkan örnekle başlayalım. Örneğin Venezuela'da Nicolas Maduro hiperenflasyon ve ekonomik krizle anılan bir lider. Söylemlerinde dış güçleri suçladı ve aşırı para basımıyla ekonomiyi zor duruma soktu. Zimbabwe'den Robert Mugabe tarım reformları adı altında toprakları kamulaştırarak tarımsal üretimi çökertti ve ülke hiperenflasyona boğuştu. Yugoslavya'dan Slobodan Milosevic milliyetçi politikalar ve savaş harcamalarıyla ekonomiyi ciddi şekilde sarstı. Ve en sonunda Türkiye'den <laughs> Recep Tayyip Erdoğan.
Dur, dur. Benim uykum geldi. Benim uykum geldi. Ben uyuyayım, sen sonra anlatırsın. İyi geceler arkadaşlar.
Tamam, sen biraz dinlen. Biz de burada kaldığımız yerden devam ederiz. Recep Tayyip Erdoğan ekonomi politikalarında düşük faiz oranlarının enflasyonu da düşüreceğine inandığını sıkça dile getirdi. Bu nedenle faizleri indirme yoluna gitti. Döviz kurlarındaki dalgalanmalar arttı ve enflasyon yükseldi. Tüm bunlar ekonomide ciddi bir baskı yarattı. Umarım bu hikaye seni hızlıca uykuya daldırmıştır. İyi geceler.